Bir gün belki hayatta geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. Bak o zaman resmime, gör akan o yaşları. Benden sana son kalan bir avuç anı şimdi cevap veremez ama ağlar yalnızlığına. Ve işte arda kalan bir avuç anı şimdi koyup da bir başıma bırakıp gitti beni. Bir gün belki hayatta geçmişteki günlerden bir teselli ararsan, bak o zaman resmime, gör akan o yaşları. Devam. <laughs> Ya var ya o. Son gelin efendim. Eyvallah, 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 eyvallah. Eyvallah, eyvallah. Bugün yaklaşık altı yedi tane yayın yaptım biliyor musun Selçuk Çobanoğlu?
Vallahi. Hmm, hmm.
Değişik bir gündü bugün.
Ben ben yarım saat falan zannediyorum.
Efendim söyleyeyim böyle ekstra programları yapıp yapıp kenara koyuyorum. Bu benim üç yüz altmıştaki program var ya.
Hmm.
on altı kişiyi ağırladım. Orada yedi de şarkı söylettiler bana.
Hmm.
Ondan sonra kalktım sana geldim. Bak böyle bir adam ben.
Mesut sabahları biliyorsunuz Star'da çok güzel bir program yapıyor. Senin için sabah idmanına başladım ya.
Eyvallah.
Sadece seni izlemek için.
Gerçekten.
<laughs> Yani canım benim ya.
Ama bir yaramış baba be. Ya her hafta biraz daha yarıyor. Arnold.
Ve kardeşimi e, oradan buraya yoruyoruz. Hiç uykusuz. Bir de gelip burada yayın yapıyor akşama kadar. Bir de böyle bir performans sergiliyor. Ee, eğer alkışlayacaksanız sazınızla alkışlayın. Alkışlayalım mı Mesut'u?
Saz alkışı da çok değişik oluyormuş ya.
Yine yine güzel bir eyvallah.
<laughs> İnsan bir geniş oturuyor. Abi eyvallah, hoş geldiniz.
Vay vay. Yine güzel bir eyvallah.
Efendim ben Deniz Mesut Yar, sen Deniz Selçuk Çobanoğlu.
Selçuk Çobanoğlu.
Bugünkü ismim ne?
Hafız.
Hafız, peki. Ben Hafız olarak katılıyorum.
Bu bölümdeki ismin Hafız.
Bu bölümdeki ismimiz Hafız.
İsmin Hafız.
Çok sevgili bir kardeşimiz var, kız kardeşimiz orada. Ayzer'cim hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Eyvallah, orkestranla gelmişsin. Güzel, birbirinden değerli.
Günlerdir hayalini kuruyordum orkestranın.
Daha önce dinledin mi hiç?
Fanatik hayranınızım.
Ne diyorsun?
Tabii.
<laughs> Hoş geldin, peki.
Hoş geldin.
Ee,
Dur dur. Ayzer'in anlamını biliyor musun sen?
Evet.
Dur sen,
Ahizer'in anlamını...
Hasret.
sen söyle. Sen, sen söyle.
Ahizer sakın söyleme. Ahizer'in anlamını biliyorum.
Dadaşım sen söyle.
Ahize alan ere ahizer derler.
Bak şimdi.
<laughs> Galatı meşhur.
Bak. Altın altın demek.
Kısa bir
Gold gold.
Altın mı demek?
kopya vereyim.
Heh.
Türkülerde falan geçer.
Geçer yani.
Ahizer, vahizer. Yo, ahile vahileydi.
Ya Allah sakın.
Ya Ahizer aman.
Hasretlik demek.
Hasretlik.
Evet.
Yapma ya. Aa, hiç hasretlik çekiyor musun?
Çok. <laughs>
Ay kurban olurum. Neyin hasretini çekiyorsun? Söyle bakayım.
Yani bu dünyada her şeyin hasretliği çekiliyor. Ne bileyim şimdi genel böyle sorunca. <laughs>
Böyle şaşırdın.
Bak şimdi sen ağlarsan biz de ağlarız.
Evet, ağlıyorum.
Bak böyle yap. Bak şimdi sen ağlarsan biz de ağlarız.
Sakın sakın sakın.
Yapma.
Ahizer'im gözüm. E, şimdi hoş geldin her şeyden önce.
Hoş bulduk.
Ee, bizim hep sorduğumuz bir soru var arkadaşlarımıza, bize konuk olan arkadaşlarımıza. Ee, en büyük hayalin nedir diye. Elbette hayal kuruyorsun. Çok genç kızsın, pırıl pırılsın. Ee, bize hasretliği çektirme, o hayalin hasretliğini anlat.
Ee, ben Düzce Üniversitesi Türk Müziği bölümünde okuyorum.
Maşallah.
İnşallah öğretmen olacağım seneye.
Oo, müzik öğretmeni.
Evet.
Güzel.
E, zaten ilk baştaki hayalim buydu ve e, hayallerinizin peşinden gittiğiniz zaman gerçekten eninde sonunda geç bile olsa gerçekleştiğini e, fark ettim ve bu yolda savaşmaya devam ediyorum.
Harikasın. Hı hı.
Türkü söylüyorum genelde ve e, türküler bizim özümüzü yansıtır ve temizdir.
Hı hı. Hı hı.
Bu nedenden dolayı sesimi daha çok duyurmak istiyorum. Kendim besteler yapıyorum.
Hı hı.
Bu besteleri gün ışığına çıkarmak istiyorum.
Hı hı.
Türkülere e, Zara'yla başladım. Onu dinleyerek başladım ve onunla bir düet yapmak istiyorum. İnşallah.
Zara ile düet yapmak istiyorsun.
<laughs> Nasip olursa.
Çıtayı yükseğe koydu ha Selçuk abi.
Kesinlikle.
Gayet güzel.
Yo, Zara da çok güzel okur. Çok kaliteli. Çok çok iyi bir ses.
Gerçekten hakkını verir. Hakkını verir.
Zara Hanım duyuyor musunuz? Veya e, arkadaşlar Zara Hanım'a gönderelim yani bu talebi.
Zara bacım duyuyorsun buradan.
Herhalde bu güzel kızımızın bu hayalini kırmayacaktır. E, inşallah olur. Yani Zara sağduyulu, duyarlı bir sanatçıdır.
İnşallah.
Hiç tanıştın mı daha önce Zara'yla?
Evet, tanıştım.
Tanıştın. Tamam.
Ee, konsere gelmişti.
Tanışmak işin yarısı demek. Ee, geri kalanını da artık konuşarak, e, söyleşerek anlaşmak. Düet.
Zara kiminle düet yapacağını bilsin mi?
E bilsin tabii Ahizer'le, değil mi?
Hadi bakalım, evet.
Peki Ahizer, hadi bakalım dinliyoruz seni. Zara ile düet yapacağım mesela hangi parça olabilir? Çal bize bir şeyler.
Karadır şu bahtım kara, sözüm kâr etmiyor yâre. Sen düşürdün beni dara, eyvah, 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 ey. Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sarardım, soldum, eyvah, eyvah, ey. Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sarardım, soldum, eyvah, eyvah, ey.
Bravo Zara diyecektim az daha. Hiç biliyor musun? <laughs> Vallahi şimdi.
Aferin vallahi, tebrik ederim. Ben bekledim
Vallahi ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
detone sürtone falan. Yok hocalar yani.
Hiç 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 abi müzik öğretmeni olacak, bize
Tebrik ederim yani.
Sağ olun, teşekkür ederim.
müziği öğretecek.
Bize müziği öğretecek yani.
Bizi müziği öğretecek, biz doğru düzgün detone sürtene olmadan okumayı öğreneceğiz.
Ya.
Aynen doğru söylüyorsun.
Sesiniz çok güzel ama böyle yaptığınız namelere falan bayılıyorum. <laughs>
Teşekkürler efendim, sağ olunuz. Ayzer'cim inşallah e, isteğini yerine getireceğiz. Buradan Zara'ya duyurduk. Ferdi'cim hoş geldin.
Hoş bulduk canım abiciğim.
Şimdi Türkiye'nin e, en büyük sorunlarından bir tanesi senin soyadın. Sancar mı?
Sancar.
Sincar mı? Sincap mı? Sencer mi?
Sancar.
Sancar.
Bir kere magazine çıktım. Onda da soyadım yanlış yazmışlar.
Allah aşkına.
Vallahi.
<laughs> Hayatta bir kere mi?
Evet.
Yapma ya.
Zaten merakım da yok, hiç de sevmiyorum.
Hakikaten de öyle bir...
Hadi onu da yaptınız, bari soyadımı araştıraydınız.
Eyvallah. Hoş geldin.
Ayıp etmişler.
Ee, kaç sene oldu Ferdi?
Hoş bulduk abi.
Yani bu işe merhaba diyeli.
yirmi altı sene.
yirmi altı yıl. yirmi altı yılda e, seni hakikaten
Bir dakika, yirmi altı yıldır sen bu sektördesin ve bir kere magazin haber mi oluyorsun?
Çocuk yaştan beri. Ee, ama o tercih meselesi.
Ama o senin tarzın, yani tercih meselesi.
Evet, bizim dönemimizde bir iki de olmadım.
İyi ki de olmamışsın.
Çok şükür alnım çok açık, çok keyfim
Evet, iyi ki de olmamışsın.
olmadığın için burada büyük bir
yerinde.
Olmadığın için.
zevkle ağırlıyoruz seni kardeşim.
Şimdi bana diyecekler ki, değerli dostlar, sen de
Canım abim benim.
Derler abi.
yıllarca magazin yaptın diyecekler.
Derler.
Ben magazine konu olmak isteyenleri magazine konu ettim.
Hayda.
Evet.
Ee, Düşler Tarlası diye bir filmi vardı. Yapımcısı sendin. Ee, Kevin Costner'a çektirmiştin abi.
Evet.
Orada ne diyor? Eğer inşa edersen, yapımcısı gidiyor.
Nasıl, nasıl Kevin Costner?
Kevin Costner geldi bir gün. Tarla arıyormuş.
Hey Selçuk.
Selçuk olsam bizi ne zannediyorsun?
Hacım şaka mı? Allah'ın ne Kevin Costner?
Abi gözünü seveyim, bu şaka.
<laughs> Ben İngilizce bilmiyorum abi. Nereden tutuyorum?
Eğer inşa edersen yaparsın. Patron, şimdi patron diyeceğim bugün sana.
Bana.
Ha.
Tamam söyle.
Big boss. Patron.
Ben sana ne söyleyeceğimi söyle.
Şimdi mesele bu. Ferdi'nin meselesi. Benim çok eski dostum.
Bu benim meselem. Derin mesele.
Derin mesela.
Abi oraya girersin.
Ezelden ebede
Bayağı bir Müslüm'ü
O zaman
giden mesele.
yanlış adam, Müslüm'ü yanlış adam oynattılar.
konuşacağız şimdi.
Bak Timuçin de e, başımın tacı gayet güzel oynadı ama bana göre Ferdi Müslüm Baba'nın tam hakkını verdi.
Hayır hemen söyle. Benim meselem. <laughs>
Vay abim benim, sağ ol.
Ee, bugün bu içinde bulunduğumuz platformda dijital platform. Bu dijital platformlarda biz e, ne yapıyoruz? İçerik üretiyoruz. Bizimkisi müstesna bir içerik. Yani bir e, şey programı, dayanışma programı, bir yardım programı ama bu dijital ortamlar daha var olmadan önce muhteşem bir iş yapıyordu Düz Adam.
Evet.
Düz Adam Türkiye'de, Düz Adam abi.
Düz adam.
Düz Adam Türkiye'de şöyle stand-up'ın aslında şey, e, vizyona girmiş hali.
Stand up mı? Hmm.
Yani tamam, sonradan da o işler çıktı bilmem, muhteşem bir tiplemeydi. Bir ikincisi şeyi anlatmanı isterim. Bütün Türkiye Ferdi'yi e, Sincap Necmi ile tanıdı.
Evet.
Sincap Necmi abi bir reklam. Bir sigorta reklamıydı.
Reklam filmi.
İsmini söylemesek de olur.
Sigorta reklamı. Çok önemli.
Olay o kadar ironik ki anlatsın. Reklam ödül alıyor. Yılın en iyi reklamı seçiliyor.
Tamam.
Sonra yasaklanıyor.
Ve ben o reklamda en iyi Türkiye'de ilk defa veriliyor.
Hmm.
Kristal Elma alıyorum oyuncu olarak.
Kristal elma ödülü.
Sen oynadığın için mi yasaklandı?
<laughs>
Benimle hiç alakası yok.
Belki arkası sağlam değildir belki abi. Bak ben
Ee, çok
Sen benim
arkamı sağlam.
gerçekti.
şakalarıma şey oldu yani.
Tabii, yo yo, e, çok gerçekti. O dönem içinde reklam yayınlanınca e, Türkiye genelinde yüzde dört nokta üç hırsızlık oranı arttı.
O kadar inandırdı ki insanları bunu yapabilecek.
Benim evime de girdi hırsız bu arada reklamdan sonra, yemin ederim bir hayran diye not bırakıp bilgisayarı da aldı gitti.
Allah'ını seversen.
Pezevenk. Lan,
Bir hayran diye not bırakmış abi.
Yani bu reklam, bir şey söyleyeyim, bu, bu reklam hırsızlığı özendiren bir reklam mıydı?
aslında değildi <laughs> ama özendiler.
Olması gereken o değildi ama galiba reklam yazar. Neyse e, ödülünü aldı. Ve yıllar e, içinde Ferdi'yi hep çok iyi rollerde gördük. Çok iyi karakterlerde gördük. E, son oynadığın karakterinde çok etkisindeyiz biz. E, Leke dizisinden çok iyi biliyorum kendisini.
Lekede evet.
Yani tanışmak isterdim oradaki karakterle, ekstra tanışmak isterdim ama neyse şimdi hani bu platformda açmayalım. Sen izlememişsindir, senin vaktin yok. Neyi canlandırıyorduk tam olarak? Dur, <laughs> sakın söyle. Kaldık. Rakam konuşmak istemem. Sevmem de aynı zamanda konuşmayı.
Ben de sevmem abi ama çok e, şöyle söyleyeyim, hakkımın ne olduğunun ben çok peşinde değilim.
Hakkının verildiğini düşünüyor musun Ferdi?
Ben Büyükçekmece tarafında Hadımköy'den çıktım. Minibüs şoförlüğü yapıyordum tiyatro yaparken aynı zamanda.
Minibüs şoförlüğü yapıyordu.
Evet, tiyatro yaparken aynı zamanda minibüs şoförlüğü.
Vay kurban olsun. Bu arada bir minibüs arkası yazısı istiyorum senden.
Bir
Malzeme takılma kaderim olursun mesela.
He? Neye takılma kad...
Mazime takılma kaderim olursun.
Vay baba, duydun mu?
Çok güzelmiş ya.
<laughs> Çok güzel bu.
Çok güzelmiş.
İşte bu. <laughs>
E, o zamandan beri benim insanları bazı şeylere inandırmaya Şeyim kalmadı. İnsanlar bana inanmıyorlardı. Ben minibüs şoförlüğü yaptığımda ben aslında tiyatro yapıyorum dediğimde ha lan diyorlardı bana.
Ağzına sağlık hacı, devam.
Şimdi de <laughs> ağzına kısmını aldım da gerisi.
Çok güzel girdin ya. Eyvallah. <laughs> Sağlığı ben aldım. Sağlık bende.
Sonra şimdi de diyorum ki ben eskiden tiyatro yapmak için cebimde çünkü para yoktu, minibüse çıkıyordum diyordum. Şimdi de ha diyorlar falan. Bizim dönemimizde şöyle şeyler verdiler. Çok affedersiniz yanınızda bizim dönemimiz falan diyorum. Yanlış anlamayın olur. Çok matah bir bak olduğumdan değil.
Estağfurullah baba.
Sadece makaralı sistemde yaşadım. Mahallenin muhtarlığında çocuk figürandım ben. Yani figüranlıkla başladım bu işe. Yalan yok.
Bu arada sizin döneminizi kulağıma damlatırım yani. Çok daha küçüksünüz yani.
Abi kurban olayım sen de sarı saçlarını, sarı saçlarını.
Küçüksünüz abi, miniksiniz, Allah'ını seversin. Sizin de geçtim, lafı söyledim geçtim.
Abi eyvallah. Tamam.
Kulağıma damlatırım bu ya. Bu yaşları yani buraya <laughs> damlatırım.
Ağzına sağlık abi.
Hasbihal ediyoruz abi. Yürüyelim oradan. <laughs> Eğer.
Bu arada herkes maharetini sergiliyor.
Hayda.
Ben eskiden çaycıydım. Kahvede çay dağıtırdım.
Abi herkesin eski işi varmış ya.
Ve böyle buraya böyle geldik.
Ama böyle gitmesek mi acaba?
Böyle gireceğim.
<laughs> Çok güzel ya.
Çaylar.
Çaylar.
Baba, sabahtan beri burada ahkam kesiyorsun.
Teşekkür ederim.
Ne iş? Ne oluyor? Burası ağaç gölgesi mi?
Ne oldu?
İç bir tane.
Ama bir şey söyleyeceğim. Minibüs getirdik de kullanmadı mı adam?
Burası ağaç gölgesi mi baba?
Hiç. <laughs> Eyvallah abi.
Eline sağlık.
Adam derdi ki içmiyorum abi derdi. Ağaç gölgesi mi abi, içeceksin falan.
Şey var mı sizde tatlandırıcı?
<laughs> Tat, ne tatlandır? Hangi devirde yaşıyorsun? bin dokuz yüz on ikiye gittik baba ne?
Gittik bin dokuz yüz on iki. Peki.
Bir vicdan olayına gelelim mi?
Olur, olur tabii ki. İşimiz o.
Evet, hakikaten işimiz bu.
İşimiz o abi.
Bir vicdan olayımız var.
Eyvallah şu.
Eyvallah'ın e, zaten yayın amacı, kuruluş amacı, e, felsefesinde bir vicdan, yüreklere dokunmak var. E, bir tane ailemiz var. Yine çok düşkün, ihtiyaçlı. Bir de bir çocukları var, yakışıklı, güzel mi güzel. O ailenin ihtiyacını bir izleyelim. Bakalım ne yapacağız. Tamam.
Yüzde elli zihinsel engelli bir kızım var. Kızımın iki tane çocuğu var. Torunlarıma bakmakta kızımın aldığı engelli parasıyla çok zorlanıyorum. İhtiyaçlarını karşılayamıyorum. Kolu komşunun yardımıyla çocuklara bakmaya çalışıyorum ama yeterli gelmiyor. Lütfen bana yardımcı olur musunuz?
Ee, anladığım kadarıyla maddi bir zorluk yaşıyor.
Yani karşılayamıyor komşuların desteğiyle. Zaten diyoruz ya, bir yüreğe dokunalım. Bir şey yapalım. Ee, eyvallah olarak üstlenelim.
Biz eyvallah olarak üstlenelim ya.
Tamam. Ne diyorsun?
Olur.
Eyvallah olarak biz üstlenelim konuyu.
Okey.
Ee,
Abi eğer müsaade varsa, yanlış da anlamazsanız, Bunu ben üstlensem, benim bir faydam dokunmuş olsa, hani buraya geldim, evet gülmek, eğlenmek, onlar başka bir şey ama mizahın da hayatta en büyük dramdan doğduğunu sen de çok iyi biliyorsun. Dram önemli bir şey. Mizahsız olmaz, mizah da dramsız olmaz. Müsaade ederseniz ben yardımcı olayım. Elimden de ne geliyorsa yapayım.
Çok sürpriz oldu. Çok teşekkür ederim. E yani e, <clears throat> hakikaten tebrik ederim. Çok sürpriz oldu.
Yok yok lütfen.
Canım benim. Çok teşekkür ederim.
Canım abi. Yok, bunun için değil, bu, bu kısmı lütfen gerekirse kesin.
Ee,
Hani bu bilinmiş olmasın.
Yo yo yo. Yo bu, bu çok önemli.
niye keselim?
Çünkü bu yapılan...
Ya niye keselim?
Niye keselim?
Tam tersine biraz racon keselim ya. Yani şu senin yaptığın şey o kadar değerli bir şey ki.
Abi evet evet. O kadar kıymetli ki tabii ki.
O kadar değerli bir şey ki.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani
Benim hayatta çok özür dilerim abi. Benim annem ilkokul mezunu bir kadın. Burada ajitasyon kesinlikle yapmıyorum ama muhabbetimiz bu ya.
ya o ellerinden öpeyim tam, tam tersi.
Ee, yıllarca hep anneme şöyle söyledim. Adam olup sana bakacağım, adam olup sana bakacağım, adam olup sana bakacağım. Annem bana bir gün şöyle dedi. Adam olma, insan ol dedi.
Harikulade.
Ben sonra bir gün adamlıkla insanlık arasındaki farkı çözmeye başladım. Eğer bir şeylerin varsa, çok güzel bir araban varsa, çok acayip özelliklerin varsa seni herkes adam yerine koyuyor zaten. Hiçbir şeyin yokken seni insan yerine koyabiliyorsa insanlar, o zaman sen zaten hayatta neden varsan onun sebebi ortaya çıkmış oluyor.
Ferdi iyi ki seni ağırladık yani. Vallahi billahi.
O yüzden
Çok teşekkür ederim.
Hiçbir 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 zorunluluğun olmadan yani sa- sadece şey e, misafirimiz olarak ki şeref verdin.
Gerçekten. Hiçbir zorunluluğun olmadığı halde bunu üstlenme.
Yani e, gerçekten hani setinden her şeyinden vakit ayırarak geldin bize.
her zaman
Şeref verdin. Bir de üzerine
Bir, bir şey söyleyeceğim.
deme.
De, kıymetli dostlar, e, şimdi yeni bir proje başlatmak istiyorum.
Bir şey çok kötü oldum bilmiyorum.
Daha doğrusu yeni bir slogan. Sigara içenler var ya, lafın tamamı deliye söylenir. Lafın nerelere gittiği belli. Sigara içenleri biliyoruz yani filan. Sigara içenlere diyoruz ki ne olursun günde iki tane sigarayı eksik iç. İki, iki tek sigarayı eksik iç. Bu iki tek sigaranın parasıyla en yakındaki bir okula git. Bir öğrenciye bir kalem hediye et. Bir kalem tıraş, bir silgi hediye et. En yakındaki devlet okuluna git. De ki bugün iki sigara tasarruf ettim bunun parasıyla. En ilk gördüğün çocuğa bunu hediye et. Böyle bir e, niyetim var, böyle bir sloganım var, böyle bir ricam var, böyle bir talebim var, böyle bir e, isteğim var. Ne dersen de yani.
Hocam iki ayaklı kamu spotu gibisin. Ne diyeyim ben ya?
Yani ben böyle bir...
Zorunlu yayınımızda gerçekleştirdikten sonra. <laughs> Vallahi doğru.
Ama ama güzel bir şey.
Bunu, bunu gerçekten şey yapalım. Ee, ne diyelim? Ee, slogan halinde kalmasın, kampanya haline getirelim.
Kampanya haline getirelim.
Elimizden geleni yapalım. Hocam üstlenirsen sevinirim yani.
ona ben karışmaya o kadar da o kadar da <laughs>
<laughs> Her şey, her şeyi de şimdi buldu ya, her şeyi de adamı kilitliyor. <laughs> O zaman eyvallah, tam eyvallah tutalım.
O zaman eyvallah, eyvallah.
Ya bunu kutlayalım. Bu böyle olmaz.
Tabii ki.
Hiç oturma sen.
Kutlayalım. Ne yapalım?
Hiç oturma abiciğim, hiç oturma. Hadi, hadi abim benim.
Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu. Bu ne çıldırtan dergah, yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu. Bu ne çıldırtan dergah, yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Öyle bir yerdeyim ki ne karanfil ne kurbağa. Öyle bir yerdeyim ki ne karanfil ne kurbağa. Bir yanım mavi yosun dalgalanır sularda. Bir yanım mavi yosun dalgalanır sularda. Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu. Bu ne çıldırtan dergah, yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu, bu ne çıldırtan dergah, yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe.